Raşat Muhammed ceza sahası, açısı dar, geri çıkardı. Şut, son anda kaleci. Ömer müthiş çıkardı. İnanılmaz bir pozisyon. 15. dakikadayız. Henüz gol yok. Ters tarafa uzun mesafeli bir pas. Raşat Muhammed, Barış destek verdi. Dom Jonas savunmasında Raşat Muhammed birebir deneyecek. Soluna çekti. Aradan sıyrılamadı. Barış şimdi. Orta şansı aradı. Yerden gönderdi. Ceza sahası, tehlike devam ediyor. Şut. Geriye doğru çıkartılan top. Sert bir vuruş ve gol! Hüseyin Göçek ve VAR odasıyla diyalog devam ediyor. Evet, offside kararı çıktı şimdi. Muhammed, Raşat Muhammed yine topla buluşamıyor. Burak Çoban vücudunu iyi kullandı. Burak Çoban Abdullah'tan önce davranıyor. Yine topun sahibi Burak pasını çıkardı şimdi. Tabla. Tabla sıyrılamadı. Burak yine geldi. Burak önünde büyük bir boşluk var. Eksik yakalandı savunma. Tabla ceza sahası, açısı daraldı. Çekti şimdi ters tarafa doğru. Tabla geriye doğru oynuyor. Şut ve gol! Gakpa! Dakika 34. Bekir geldi şimdi. Doğrudan kaleye, dışarıya gidiyor. Burak hareketlendi. Ceza sahası şimdi. Sol çaprazda bir vuruş, top ağlara gitti. Offside bayrağı kalkıyor. Alpay. Dom Jonas araya girmeye çalışıyor. Caner. Ters bir pas. Burak hareketlendi şimdi. Burak gole gidiyor. Karşı karşıya Burak. Aşırtma ve gol! 80. dakika. Burak Çoban. 2-0. Takımını rahatlatan gole imza atıyor Burak, günün başarılı ismi. Paslaşarak kullandılar. Diallo tekrar düzeltti, yaptı ortayı uzak direğe doğru. Kafa vuruşu direkten geri geldi. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Diallo'nun ortası. Yannick Stark. Ceza sahası 3. gol girişimleri devam ediyor ve top ağlara gitti. Gol! 90+1. Manisa Futbol Kulübü durumu 3-0 yaptı. Az önce oyuna giren Mehmet Uysal terlemeden topu ağlara gönderdi ve maç bitti. Keçiörengücü 0, Manisa Futbol Kulübü 3.